Merhaba arkadaşlar, Gezmeli Tozmalı'nın yepyeni bir videosuyla daha sizlerle beraberiz. Bugün belediyenin kiraladığı, bu hepimizin aşina olduğu, göz aşinalığı olan şu mavi bisikletler var ya, işte onu deneyeceğiz. Her ne kadar videonun açılışını ben yapıyor olsam da test editörümüz Remzi Bey test edecek bisikleti.
Abone olun.
Bisiklet nasıl kiralanır, uygulama üstünden nasıl alınır, şartları nedir, işte vesikalık fotoğraf istiyorlar mı, efendime söyleyeyim ehliyet gerektiriyor mu? Şimdi sözü test editörümüz Remzi Bey'e bırakıyorum. Remzi Bey de test editörü oldu bu arada. <laughs> Yani kanal büyüdükçe kendimize ünvan ekliyoruz böyle yeni yeni. Biz de terfi ediyoruz. Yakında yanımıza yeni çıraklar alacağız böyle. Ondan sonra onlara getir götür yaptıracağız. <laughs> AdSense'ten gelen paraları sayacağız böyle. Uzatmadan bisiklet mevzusuna geçiyorum. Top Remzi Bey'de.
Test editörü olarak bugün İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin İsbike adı altında kiralamış olduğu bisikletlerin testini yapacağız. İlk önce İsbike'ın uygulamasını telefonumuza indiriyoruz. Kredi kartı tanımımızı, üye kaydımızı yapıyoruz ve ardından e, bisiklet seçiyorsunuz. Kaç adet bisiklet almanız gerektiğini ve ondan sonra şifre istiyorsunuz. Size bir şifre geliyor. Bu gelen şifreyi buraya yazıyorsunuz. Hata.
Şimdi biz bu adamla ne anlaştık? Martı testini o yapacaktı. Bisiklet testini ben yapacaktım. Ne oldu? Martı'ya o bindi. Martı vlog çekti. Çok da güzel eğlendik. Güzel, tamam. Sıra bisiklete geldi. Bisiklet videosu çekeceğiz. Yok illa ona da ben bineyim. Ya tamam, test editörü olabilirsin ama biz hiç eğlenmeyelim mi? Bak şimdi arkamda buralarda bir yerde dolaşıyor. Kafasına göre geziyor. Ne yaptığı belli değil. Eğleniyor musun bari? Eğleniyor musun bari? Bir de utanmadan evet diyor ya.
Bisiklet turumuz bitti. Güzel yoruldum. Ee, buna bir elektrik desteği lazım. Buradan yetkililere sesleniyorum. Bunu elektrikli yapın.
Beni yordu. Evet, bisiklet turumuz bitti. Bu işin esprisiydi. Şimdi sizlere ufaktan bir deneyimlerimi paylaşmak istiyorum. Deniz kenarında güzel bir sürüş oldu. Hafif yoruldum ama bisiklet bayağıdır kullanmadığım için bayağı hoşuma gitti. Zevkli bir sürüş deneyimi oldu benim için. Motosikletten sonra biraz bisiklet sürmek gerçekten iyi geldi. Size de tavsiye ederim. Ailenizle, eşiniz, dostunuzla bu deniz kenarına falan gittiğinizde bir yarım saatinizi ayırın, mutlaka kullanın. Biraz daha vücudunuz hareket etmiş oluyor. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve güzel yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.
İn de biraz ben süreyim lan. Çocuk bir tur versene bana da. Ha?
Ver beş lira.
Ha? Bir tur versene lan.
Ver beş lira.
Ha, ben de bineyim ne olur ne olur lan.
beş lira ver.
Ha?
beş lira ver.
Ne olur.
beş lira.
Azıcık ben de bineyim lan.
beş lira ver.
Anneme söylerim seni. Anne!
Tamam tamam tamam. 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 Söyleme söyleme. Vereyim.